Ben e, Havadis gazetesinde, sizin gazetede de bildiğiniz gibi bu konularda devamlı yazıp çiziyorum.
Evet.
Benim bu konuda iddiam tam da e, söylediğin noktada Öntaç abi, dışarıdan bağımlılığı azaltmak adına ben kendi mevcut kaynaklarımızla ülke ekonomimizde kendi kendimize yetebileceğimizi sadece söylemsel değil, veriler ışığında ortaya koyarak bu iddiamı desteklemeye çalışan bir vatandaşım. Dolayısıyla e, bunları, bu doneleri de ortaya korken rakamlarla bu iddiamı savunmak isterim ve bilginize getirmek isterim. Çünkü söylemler değil, verilerle insanların gerçekten tam bağımsız bir şekilde Türkiye'den kaynak akışı olmasa da bu ülkede kendi kendimize yetebileceğimizi ispatlayabileceğimizi düşünmekteyim.
Zaten ispatladık da sevgili Devrim. Yani e, dörtlü hükümet döneminde bunu ispatladık.
Evet.
E, askerin parasını bile ödedik. Yani Türkiye'den para gelmediği.
Evet. Yani şöyle söyleyeyim. Biraz başlayayım içeriğine girip. Örneğin pandemi olmadığı iki bin yirminin ilk üç ayıyla iki bin yirmi bir pandemi olan ilk üç ayı arasında bizim battık gittik mahvolduk dediğimiz noktada ki ekonominin gerçekten tıkandığını kabul eden bir gerçeklikten hareketle bunu söylüyorum. Bakın, yerel gelirlerimizdeki azalma sadece otuz üç milyondur. Pandeminin olmadığı iki bin yirmi yılının ilk üç ayına göre yerel gelirlerimiz iki bin yirmi bir yılında sadece otuz üç milyon T L azalmıştır.
Evet.
Bu da yüzde ikiye tekabül etmektedir. Yani aslında bu kadar ekonominin zor bir dönemde gelirlerin bu kadarcık azalması da aslında bu ülkede kayıt dışılığın boyutunun evet ne kadar büyük olduğunu ve bunun kontrol altına alınmasıyla bu ülkede kendi ayaklarımız üzerinde durabileceğimiz en büyük göstergelerinden biridir.
Evet, kayıt dışılık.
Diğer taraftan, diğer taraftan e, özellikle e, ekonominin bir siyasal tercihler e, silsilesinden oluştuğunu düşünmekteyim. Dolayısıyla hükümetimizin aldığı kararların içeriğine bakarsak bugün, bugün ben e, kendi ayaklarımız üzerinde durabilecek kaynağın var olabileceğini düşünmekteyim. Şu anda, şu anda yerel gelirlerimizle yerel giderlerimiz arasındaki fark, bir yere not alalım, İlk üç ayda yüz on yedi milyon T L'dir. Türkiye'den hiçbir kaynak gelmeden yerel gelirlerimizle yerel giderlerimizi karşılama noktasındaki açığımız yüz on yedi milyon T L'dir.
Peki bu yüz on yedi milyon T L açığı işte Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın az önce Öntaç abinin dediği gibi gereğini yapma noktasında, yani ben size kaynak yollamazsam zaten tanınmayan bir ülkesiniz. Bu yüz on yedi milyon üç ayda daha da artacak. Bu defa siz kendi kendinize bütçenize yetemeyeceksiniz, memurunuzu ödeyemeyeceksiniz, esnafı ödeyemeyeceksiniz. Tehdidi var ya, işte bu noktada bu yüz on yedi milyonluk açığı yaratılmayacak şekilde önlemler almak veya ekonomi politikası geliştirmek mümkündür. Örnek bir, bugün Ulusal Birlik Partisi hükümeti sadece Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi yaptığı hemşirelik dışındaki istihdamlarla, bakın hemşirelik dışı istihdamlarla kişi başı doksan bin T L, yıllık on sekiz milyon T L mükellefiyet yükledi bu bütçeye. Bakın on sekiz milyon T L açığı da yüz on yedi milyon T L'yi de orada bir yerde tutun.
Hı hı.
Daha sonra bu ülkede e, belli üç beş tane kodoman diyeceğim e, sermaye kesimini besleme adına harçlarını, haraçlarını peşinen öğrencilerin almasına karşın o insanların e, o artı değeri ürettikleri, harçlarını ödedikleri üniversite patronlarından, ki bunlar milyarderler, bir kuruş almadan yüz yirmi milyon T L sadece otellere ödeme yapıldı. yüz yirmi milyon T L. Bakın şu anda mevcut bütçe açığımız kapandı, geçtik bile. Artı.
Evet, artıya geçtik.
Sevgili Devrim, bu yüz yirmi milyonu bir daha tekrar eder misin?
Tabii yüz yirmi milyon T L bizim üniversiteler için e, burada öğrencilerin devletin karantina ücretlerini üstlendiği rakamdır. Bu
Otellere ödediğimiz para.
Üniversite
evet, ama öğrenciler için.
Öğrencilerin tabii.
Yani bu maliye, evet, maliyenin, yani Maliye Bakanlığı'nın kendi ifadesidir.
Evet, üniversite öğrencileri için.
Ben onlardan, onların yalancısıyım yani o anlamıyla. E, dolayısıyla siz milyarderlerden, üniversite patronlarından bir kuruş almadan bu ekonomide bir artı değer yaratacak, esnafa bir can suyu verecek o insanların bu ülkede tüketimi diyerekten yüz yirmi milyon T L harcadınız. Harcamayı öngörüyorsunuz. Diğer taraftan yine Vakıflar Örgütü ve Din İşleri'ne gelelim. Vakıflar Örgütü ve Din İşleri Dairesi'nin bütçesi bu ülkede ciddi anlamda kaynağı olan bir bütçedir, değil mi?
Evet.
Din İşleri Dairesi yasasına göre Din İşleri Dairesi'nin personelinin maaşları vakıf örgütü bütçesinden ödenmek zorundadır.
Vakıflardan çıkar. Evet.
Eğer bütçede yeterli kaynak yok ise genel bütçeden kaynak akışı olacağı ifade edilmektedir yasal olarak. Bakın, siyasi tercih değil, yasal olarak.
Hı hı.
Ama biz ne yapıyoruz? Vakıflar Örgütü ve Din İşleri Dairesi Yönetim Kurulu'nun hazırlamış olduğu bütçe fazla vermesine rağmen biz devlet bütçesinden kırk iki milyon T L, bakın kırk iki milyon T L iki bin yirmi bir bütçesinde Din İşleri Dairesi personelini, yani imamların ücretlerini devlet bütçesinden ödüyoruz. Ama Vakıflar Örgütü'nün bütçesinden bir kuruş almıyoruz. Onların ödemesi gereken rakamı halkın vergilerine yüklüyoruz. kırk iki milyon T L'dir bunun da bedeli. Diğer taraftan bize siz askeri harcamalarınızdaki giderlere karışmayacaksınız deniliyor. Biz size bunu göndermeyi e, taahhüt ediyoruz karşılıksız olarak. Başındaki komutanı da ben atıyorum. Çünkü o yüzden bütün giderleri bize aittir deniliyor. Şu anda üç aydır sıfır T L geldi askeri harcamalara ve biz yerel gelirlerimizden doksan bir milyon T L ödedik arkadaşlar. doksan bir milyon T L. Bakın açığı kat kat üzerine çıktık. Diğer taraftan en son yapılan vergi noktasındaki uygulamalar. Şimdi hiçbir plan program yapmadan bu ülkede kapalılık olması nedeniyle daha da zengin olan, tabii ki bu onların tercihi değil, yani kapalı olmak nedeniyle örneğin marketler bu ülkede mecburen herkesin alışveriş yaptığı ve bir şekilde marketçilik sektörünün tekelleştiği ve diğer kapalı sektör gelirlerinin de marketlere kaydığı bir pozisyon var. Bu marketçilerin bilinçli yaptığı bir şey değil. Sonuçta pandemi nedeniyle olan bir şey.
Evet.
Şimdi Öntaç abi gidiyor markete, Mehmet abi gidiyor markete ve orada alışveriş yapıyor ve o market aracılık yaparak ben devlete ödediğim katma değer vergisini benden alıyor. Kim için? Devlete vermek için.
Evet.
Ve hükümetimiz bir yasa yapıyor ve diyor ki Mehmet'ten, Öntaş'tan aldığın bana vermek üzere olan vergiyi kendi cebinden değil ha.
Benden aldı.
Evet, vatandaştan aldığın katma değer vergisini şu bana yatırmak zorundasın. Bunu diyor zamanında ödersen yüzde beşini sana bağışlıyorum. Yani devlet gelirlerinden Sermaye kesimi kaynak aktarıyor.
Feragat ediyor.
Ama esnafa gelince iki bin T L desteği bir defa verdi.
Evet.
Emekçiye bin beş yüz T L desteği bir defa verdi. Yani kaynak yok diyoruz. Ama kendi vatandaştan toplamak üzere aldığı, aracılık yaptığı katma değerden de daha bu süreçte daha da zengin olanlara yüzde beş benim alacağım vergiyi al sen cebine koy diyoruz. Şimdi bu mümkün değildir anlaşılabilsin. Bunların hesap planının yapılmadığını da çok iyi biliyoruz. Ee, isterseniz biraz da Ercan konusundan bahsedeyim.
Evet, bugün bugünkü köşe yazında Ercan'dı.
Varsa açabiliriz ama.
Çok zengin bir devletik biz. Onun için <laughs> hem paramız yok derik hem de golifa gibi dağıtırık.
Evet. Şimdi Ercan bacağında iki tane önemli husus var. İlk alınan karar şu şekilde. Deniliyor ki Ercan Havalimanı'ndan yurt dışına çıkan yolcu sayısı aylık yüz bin kişiyi geçinceye kadar kesinlikle bu şirketin yaptığı ithalatlardan katma değer vergisi alınmayacaktır.
Evet.
Ertelenecektir. Ve buna karşılık da yirmi milyonluk bir teminat çeki alınıyor. Burada neden bu teminat çekini söylüyorum? Yani devletin buradan gelir kaybı öngörüsü demek ki yirmi milyon T L değil mi?
Evet.
Bakın Ahmet, Mehmet, Ayşe Aba ekme, e, aldığı temel tüketim maddesinde K D V'yi ödeyecek. Ama yirmi milyon T L'ye yakın K D V ödemesi öngörülen tek bir sermaye patronuna siz yirmi milyonu ödetmeme noktasında erteleme yapıyorsunuz süresiz.
Evet.
İki, ikinci noktada da e, yine karar üretiliyor. Bildiğiniz gibi bir ciro paylaşımı vardır. Şimdi ciro nasıl oluşur? Ciro iş yaparsan olur. Dolayısıyla burada da yine Ercan Havalimanı işletmesinde deniliyor ki ben bir yıl boyunca senin yaptığın cirodan devlete verme zorunluluğu olan rakamı senden almayacağım. Bu bir yıl içerisinde oluşan ve devletin alması gereken rakamı da bu bir yıl bittikten sonraki iki yıl içinde eşit taksitlerle alacağım.
Evet.
Yani üç yıl sonra bana ödeyecek bir nevi bugün almam gereken geliri. Şimdi gelelim şuna. Bu rakam ne kadardır peki? Geçen sene bu rakam altmış altı milyon T L idi.
Şu anda bütçemizde öngörülen rakam yüz milyon T L. Yani bu devlet o kadar zengin bir devlet ki Ercan Havalimanı'ndan kasasına alması gereken yüz milyonu üç yıl sonra bana öde diyor. Ne faiz ne maiz, eşit taksitlerle öde diyor. Bugün yüz milyon devletin gelir kaybı demek, yüzde dokuz borçlandığınızı düşünün. Bir yılda bu vatandaşa yüz dokuz milyon T L, yüz milyon gelir kaybının dışında artı dokuz milyon faiz mükellefiyeti demektir arkadaşlar. Yani bu devlet o kadar zengin mi ki bin beş yüz T L emekçisine veremiyor otuz milyona yakın bir kaynak ama yüz milyon T L'yi bir çırpıda tek bir sermaye patronuna affedebiliyor ve bana bunu üç yıl sonra öde diyor ve beni borç faizi içine sokuyor. Şu anda devletin iç borç stoku yüz doksan bir milyon. Ne demektir bu? Devletin şu anda ödemesi gereken yüz doksan bir milyon T L bankalardan yaptığı borçlanma var. Şimdi sizin bir şirketiniz olduğunu düşünelim. yüz doksan bir milyon borcu olan bir şirket yüz milyon alacağı garanti olan bir parayı der mi ki ben bu alacağımdan vazgeçiyorum ve bana bunu üç yıl sonra öde? Bunu hangi şirket yapar? Peki devletin maliyesini geçtiğim sol bakış açısını liberal zihniyetle bile yönetme iddiasında olan Ulusal Birlik Partisi'nin bu şekilde devleti zarara uğratmasının bir suç unsuru oluşturduğuna yönelik bütçenin hazırlanması ve uygulanması yasasında maddeleri kimler uygulayacak? Hangi hakkından devletin bu yüz milyonluk gelirini sadece iki dudak arasında on bir tane bakan oturdu ve karar verdi ve bu devleti dokuz milyon halkı faiz yükü altına soktu ve zarara uğrattı? Yani özetle isterse bir kuruş yollamasın Recep Tayyip Erdoğan, Sayın Recep Tayyip Erdoğan isterse bir kuruş para yollamasın. Eğer bizim ekonomik tercihlerimiz siyasal iktidarlar tarafından kendi kendimizi yönetme adına halktan yana bir ekonomi politikası, siyasi tercih yaparsak, evet Öntaş abi, sorduğun soruya karşılık Türkiye'den bir kuruş kaynak gelmese de biz kendi kendimize yeteriz. Ama eğer biat kültürüyle hareket edecek olan zihniyetler iktidarda olursa ve halkı değil üç beş sermaye kesimini daha da yüceltme heveslisi olanlar varsa, varsa evet Türkiye'den para gelmezse kendi kendimizi yönetemeyiz. Dolayısıyla özetle sorduğum sorunun cevabı halkın ilk seçimde vereceği siyasi tercihte yatmaktadır.
Evet, olacak mı acaba seçim? Bir de o var. <laughs> Ee, yani e, mevcut hükümet şimdi e, ne kadar erteleyebilirsem bir havasındadır. Ama bunu da söylemek zorundayız. Muhalefet de hükümetin dümen suyuna gitmiş gibi e, seçimi zorlamak yerine e, aman ya boş verin işte ne gün olursa olsun havasında ki toplumun en çok ihtiyacı olduğu bu dönemde e, ne yazık ki hükümet e, ensemizde Andres oynar gibi oynuyor. E, muhalefet de pek sesi çıkmıyor. Yani bugün buralara gelmemizde evet e, mevcut iktidarların, özellikle U B P iktidarlarının rolü çok büyük ama bunun yanında e, muhalefetin de e, yani duruşu, tepkileri ne yazık ki beklenenin çok çok altında sevgili Devrim. Yani bunu da söylemek zorundayız.
Abi doğru. Bir de bu Ercan'la ilgili şu hususu unuttum.
Hı.
Biliyorsunuz Ercan Havalimanı'nı işleten şirket aynı zamanda bize e, Türkiye Cumhuriyeti'nin hibe olarak armağan ettiği pandemi hastanesini yapan şirkettir.
Evet, doğrudur.
Aslında aslında biz bu gelirlerimizden vazgeçerek o hastanenin e, gelir kaybından dolayı e, yüklendiğimiz faiz mükellefiyetiyle ve o şirketi daha da zenginleştirmemizle aslında biz hastanenin parasını ödüyoruz.
Evet, <laughs> yani ödedik o hastaneyi biz.
Aynen. Ve diğer bir ilginç husus daha ifade edeyim. Bunun artık dile getirilmesi lazım. Türkiye medyasında da siyasi arenada olanlara da ulaşmaya çalışıyorum. Türkiye mevzuatına göre de Kıbrıs'a transfer edilmeyen paralar Türkiye bütçesinde gider olarak gösterilemez. Şu anda bizim bütçemize üç aylık sürede Türkiye'den giriş olan para sıfır T L ama Türkiye bütçesinden bizim bütçemize girdi gözüken rakam on beş milyon T L'dir. iki bin yirmi yılının ilk üç ayında. Bu para nerededir? Bu on beş milyonu Türkiye Cumhuriyeti burada gider gösteriyor kendi bütçesinden. Bize gerçekten yatırdı mı? Veyahut da bizimkiler bunu aldı mı ve bütçeleştirmeyip suç mu işlediler? İşte
Yani maliyenin hesabında yok mu bu on beş milyon?
hayır yoktur. Hayır yoktur Mehmet abi.
Bir de yedi yüz milyon vardı ya.
İşte
E, Tatar'ın Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi gittiği Türkiye işte yedi yüz milyonu koyduk cebimize geldik gibi. O para da galiba yoktur.
şimdi iki bin yirmi bütçemiz kapandı değil mi? Türkiye'nin de bizim de.
Evet.
Türkiye'nin bize gönderdi dediği parayla bizim onlardan aldığımız kesin hesap sonuçlarında yüz milyonlarca T L fark var.
Hı hı.
Şimdi bu açık, bir daha söylüyorum. Türkiye'de gider gözükebilmesi için bizim bloke olması değil Ziraat Bankası'nda. Hukuken bizim kasamıza girmesi gerekmektedir.
Evet.
Şimdi bizim kasamıza giren rakamla bizdeki rakamlarla Türkiye'nin bize gönderdiği rakamları arasındaki fark nerededir? Pandemi hastanesine gitti, bize borç yazdılar. Boruları öde, öde, ödediler. Bize borç yazdılar ya da seçim dönemi bavullarda getirdiler, bütçeye koymadan arkadan dağıttılar. İşte bu yüzden ben Sayıştay'ı göreve çağırıyorum ve diyorum ki bizim yasa koyucumuz bütçenin hazırlanma yasasında demiş ki üç ayda bir rapor sunacaksın ey Sayıştay, bütçenin hazırlanması ve uygulanmasıyla ilgili.
Hı hı.
Nerededir bu Sayıştay? Bir tane rapor bile hazırlamadı ve biz hala daha bütçeye geldiydi gelmediydi diye burada tartışmalar yapıyoruz. Yani hiçbir yerimiz tutar değil. Bağımsız organ dediğimiz Sayıştay bile tutar değil.
Şeye benzedi bu yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Şimdi biz de soralım. <laughs> Neyse işte bu para nerede diye soralım. Ona benzedi bu iş.
Evet, aynen öyle.
Sevgili Devrim, e, sana çok teşekkür ederiz. Çünkü siyaset düzleminde e, rakam rakam ifade etmek, e, bütçeyi, uygulamaları izlemek e, bizim neslin çok alışık olduğu bir uygulama değil. E, senin bir süreden beridir e, yakın markaj yapıp bu gireni çıkanı e, kamu bütçesindeki uygulamaları çok yakından izlen. Peki e, yani daha başka iktisatçılar, maliyecilerin bir araya gelebileceği, belki sendikaların, başka kurumların e, finansal katkı yapıp e, bu tür verileri topluma daha çok yayma, daha çok mesela siyasi partiler bu bağlamda izleyebiliyorlar mı, izliyorlar mı? Buna bağlı politika geliştirirler mi? Doğrusu merak ediyorum. Yani bu yaptığın işin toplumda biraz daha ölçeğinin büyümesi bakımından e, bir soru sorsam neden?
Şey de var, e, bağlanmadan e, konuştuğumuzda bir vergi konseyi gibi bir şeylerden bahsettin sevgili Devrim.
Aa, yani o, o da evet.
Yani bununla bağlı olarak e, böyle bir şey şart mı bizde de?
Yani uz, uzmanlık e, organlar yok şeyde. Yani siyasi partiler ihtiyaçlarını nasıl karşılar? Doğrusu ben merak ederim yani bu şartlarda.
Abi bildiğim kadarıyla siyasi partiler öznelinde e, eski bürokratların e, çalışma yürüttüğü partilerde ekipler oluş var. Ama bunun politik olarak e, topluma alternatif öneri şeklinde yansıması e, pek tabi edersin ki ben de içinde bulmadığım bir yer hakkında yorum yapmayayım ama dışarıdan bakış açısından baktığımda bir eksiklik olduğu gözlemleniyor. Yani bugün toplumda siyasi partilerin söylem dışında alternatif önerilerini rakamsal verilerinin ortaya koyamaması E, ciddi bir sıkıntı. Diğer konuda bu vergi konseyi işine biraz e, bu hafta havadiste onu yazacağım.
Kesinlikle.
Şimdi işte az önce ifade ettim ya, peşin vergiyi ödene yüzde beş K D V'yi affettim. İşte şu vergi affını yaptım, şu sigorta affını yaptım. Şimdi örneğin bu biliyorsunuz bu tür şeyler aslında yasa gücünde kararname değil, yasayla olması lazım.
Evet.
Yasamayı da meclis yapıyor. Şu anda örneğin Amerika'da bu tür uygulamalar yapılmadan, Türkiye'de de aynısı var. E, bilim insanlarının, siyasetçilerin, sivil toplumun, akademisyenlerin içinde olduğu vergi konseyi var. Ve bu tür yasalar hazırlandığında örneğin ben peşin ödemede K D V'yi yüzde beş indiriyorum dediğinde bunların devlete artısı nedir, zararı nedir, istihdama artısı nedir, zararı nedir? Bunların hep bilimsel çalışmalarını yapıp onunla beraber yasayı meclise götürüyorlar ki sonuçta yasama organındaki herkes vergi uzmanı değil.
Hı hı.
İnsanların önünde bilimsel anlamda e, önerdiğimiz ekonomi politikalarının planlanmasına yönelik artısı nedir, eksisi nedir? Bunun bilimsel temelli çalışmasının yapılması adına e, bir yasal mevzuatına vergi konseyinin kurulması gerektiğini bizim ülkemizde de düşünüyorum. Çünkü alavra giderik biz, yani işte yüzde beş K D V indirdim. Ha yarın bu bakanın eşref saatine gelse yüzde on olacaktı. Yani e, bu konuyu da araştırdım.
Evet.
Yani hiçbir bilimsel temeli yoktu. Ben bu yüzde beşi ben sordum. Sen bu yüzde beşi peşin ödeyenden indirim aldığında gelir artışı beklentin nedir be arkadaş? Gene aynı geliri elde edeceksen yüzde beş fedakarlık et, etti mi yoksa bir gelir artışı öngörür mü? İstihdama katkısı nedir? Bunların hiç plan programı yok Öntaş abi dediğin gibi. E, Mehmet abi.
Evet.
Dolayısıyla siyasi partilere e, çok görev düşüyor. Diğer taraftan ticaret odası ve sanayi odasına da çok büyük görev düşüyor. Yani kendi ayaklarımız üzerinde durmak. Bakın ben bunu artık her yerde de şifre etmemiz lazım. Biz Annan planına evet dediğimiz için bir yeşil hat tüzüğümüz var ve yeşil hat üzerinden eğer standartları tutturursak, ki standart da halkın sağlığı içindir ha. Avrupa Birliği mal ihraç etmek için değil.
Evet.
Önce bunu kendi kafamıza oturtalım. Standartları tutturursak bugün bu ülkede ambargo yoktur. Biz standartlar çerçevesinde yeşil hat üzerinden Annan planına evet dediğimiz için, hani evet dedikten oldu derler ya.
Evet.
Bugün bizim ihracat yaptığımız rakam iki bin yirmi on dokuz yılında seksen yedi milyondur. Bunun kırk dokuz milyonu Türkiye'dir. İkinci en büyük kalem yeşil hat üzerinden yapılan ihracattır.
Dolayısıyla bizim dünyaya açılan bir kapımız var. Bizim planlı bir şekilde bu ülkede fizibil olabilecek üretimlerin neler olduğunu planlayıp Yeşil Hat üzerinden herhangi bir vergi, gümrük muaf, gümrük ödemeden Avrupa Birliği ülkelerine son geçen kararla hellim de dahil birçok ürünümüzü yurt dışına satıp ciddi anlamda katma değer elde edebiliriz. Peki bunu planlayan bir istatistik kurumu var mı? Bunu planlayan bir devlet planlama örgütü var mı? Yok. Peki bu konuda çalışma yapan siyasi partiler var mı? Var olduğunu biliyoruz ama toplumdan paylaşılan bir şey maalesef yok. Dolayısıyla her şeyin başı plan diyoruz. Bir insan bile evini geçindirirken aldığı maaşından oturur, aylık bir hesap plan yapar. Ama biz devleti yönetenler e, olarak e, bir ev bütçesi gibi bir plan bile yapmıyoruz devlet bütçesindeki milyarları yönetirken. En büyük sorunumuz bu bence.
Evet.
Evet.
Var mı başka bir şey sevgili Öntaç?
Yok, e, çok güzel konuştu Devrim, evet.
Ee, evet. E, sevgili Devrim, çok çok teşekkür edelim e, katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten ilginç de rakamlar çıktı. Ee, inşallah önümüzdeki haftalarda gene e, sevgili Devrim'le bir araya geliriz, konuşuruz burada. Çok çok sağ ol sevgili Devrim.
Ben teşekkür ederim. Her zaman hazırım. Sağ olun.
Sağ